Bitcoin caiz midir? Bu yolla kazanılmış olan para ne yapılmalıdır?
Aslında sanal para diye tabir edilen, kripto para diye tabir edilen ki Bitcoin bunlar içinde en meşhurudur ki bildiğimiz kadarıyla daha farklı bu tarzda para birimleri de veya insanların para olarak kabul ettiği sanal kripto paralar da vardır. Bunlarla alakalı bizim detaylı, delilli, müdellel bir şekilde açıklamalarımız ki bildiğim kadarıyla <coughs> şu anda bulunduğumuz stüdyoda da çekilen birçok videolar var.
Ayrıca İsmail Ağa dergimizde de yayınladık hocam sizin bu yazınızı.
Doğrudur. Bu ayki yazıda da bu konuda detaylı bir şekilde, evet, bu konuda detaylı bir şekilde kaleme alınmış.
Evet. Onu da zikretmiş olalım ki arkadaşlarımızdan haber olsun.
Ama biz detayına girmeden o ki kardeşimiz bize böyle bir soru sordu. Cami olarak bu konudaki fetvamız bunun caiz olmadığı, çünkü arkasında devlet otoritesinin olmadığı, gerçek anlamda bir para olarak telakki kabul görmediğinden dolayı an itibariyle biz bunun caiz olan bir yatırım metodu olmadığını ifade ediyoruz. Buradan elde edilecek olan gelirin de helal bir gelir olmayacağını tekrardan ifade etmekteyiz. O yüzden Müslümanlar olarak bu gibi şeylerden şiddetle kaçınmayı tavsiye ediyoruz. Ama kardeşimiz eğer neden, niçin şeklinde sualleri varsa dediğiniz gibi dergide yazılan makaleyi ele alabilir, onu görebilir. Keza buradaki videolar detaylı bir şekilde açıklanmış ifadeler var, arkadaşlarımızın var, bizim de var. Onları dinleyerek bu konuda inşallah tatmin olucu bir cevabı da temin edebilir diyoruz.
Allah razı olsun hocam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.